Arkadaşlar, değişik, çok güzel kabaran farklı bir pide tarifimle karşınızdayım. Ramazan'ın gözdesi olacak inanın. O kadar güzel ki bu tarifi mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Şimdi yapımına başlayalım. Evet, akşamdan hazırladığım ön mayalı hamurum şu anda hazır arkadaşlar. Sizlere hemen göstermek istiyorum. Şu şekilde. Bakın, gayet güzel ön maya işlemini gerçekleştirmiş <laughs> hamurumuz. Şimdi kalan mayayı da üzerine boşaltıyoruz. Hani toz maya kullandıysanız bir tatlı kaşığı, pardon bir çay kaşığı kullanmıştınız ya. Kalan mayayı da üzerine ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ekliyoruz. Bir su bardağı kullanmıştık daha önce ön mayada. Şimdi 2 su bardağını boşaltıyorum. 2 su bardağı ılık su. Güzelce birbirine yediriyoruz arkadaşlar. Şimdi kalan diğer bir su bardağı ılık suyu boşaltıyorum. Toplamda ön maya ile birlikte 4 su bardağı ılık su kullandık arkadaşlar. Bunu güzelce karıştırıyorum. Şimdi unumu yavaş yavaş ekleyeceğim arkadaşlar. Genelde mayalı hamurlarda unumuzu yavaş yavaş ekleyerek yoğurursak daha güzel olur. Şimdi 8 su bardağı toplamda ön maya ile birlikte 8 su bardağı un kullanmış olacağız arkadaşlar. Güzelce hamur elde edene kadar yumuşak olacak hamurumuz. Genelde normal ekmek ve pide yapımında yumuşacık hamurlar daha güzel oluyor. Bu şekilde biraz sulu bir hamur yoğuruyoruz arkadaşlar. Birazcık tezgahımızı un döküp hamurumuzu buraya alacağız arkadaşlar. Biraz da tezgahın üstünde hafif hafif un ekleyerek yoğuracağım. Hafif un eklemeye dikkat ediyoruz çünkü yumuşak bir hamur elde etmemiz lazım. Güzel yumuşak pideler yapabilmek için. Evet, şimdi bu hamurumu ben toparlıyorum arkadaşlar. Size dediğim gibi biraz biraz un kullanarak yumuşak, gayet yumuşak bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Şimdi üzerine streç filmle kapatıyorum arkadaşlar. Bir saat kadar oda ısısında mayalanmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra yapım aşamasına geçeceğiz pidelerimizi. Ama dediğim gibi mutlaka bu şekilde bu kıvamda bir hamur yaparsanız pideleriniz çok lezzetli ve yumuşacık olacaktır. Emin olun, fırından aldıklarınızdan daha da yumuşak bir pide elde edebilirsiniz.
Şimdi hamurumu güzel tezgahıma alacağım arkadaşlar. Bu kadar güzel bir saat içinde kabarabildiyse düşünün artık bunu pişmiş halini. Tezgahıma alıp, of, görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel mayalandı. Bu daha önce anlattığım gibi ön maya işlemiyle bu şekilde güzel kabarmış bir hamur elde edebildik. Çok az unlayarak hamurumu tekrar un kıvamına dikkat edeceğiz arkadaşlar. Hamurumu ben toparladıktan sonra bu şekilde 3 parçaya bölüyorum arkadaşlar. 3 tane pide elde edeceğim bu hamurdan. Ama gerçekten kabarmış çok güzel pideler olacak kendisi. Hamurumu güzelce toparladıktan sonra diğer hamurlarımı da toparlayıp kenara alıyorum. Hamurlarımı giderken ben hamurlar zaten kabardıktan sonra kendisi dilerseniz yuvarlak yapabilirsiniz. İsterseniz görüyorsunuz arkadaşlar, hamurumuzda yumuşak ve kadar kabarcıklar çıkıyor. Ben hamurumu biraz daha pişireceğim. Daha sonra
Evet arkadaşlar, hamurlarımız çok güzel kabardılar. Bunları da tepsilerin ardından Yumurtalarımızı sürümüne geçiyoruz arkadaşlar. İki yumurtamız var burada. Yumurtalarımızı sürerken de hamurumuzu mayalayıp bir şekilde sürüyoruz. Tırnaklama işlemini de birazdan göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bu şekilde yumurtamızı sürüyoruz. En az 15 dakika önceden fırınımızı ısıtmış olmamız lazım. 250 derece 15 dakikada önceden ısıttığımız fırınımıza bu tepsimizi göndereceğim arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu piştikten sonra diğer tepsilerimize koyarsak daha iyi olur. Mesela ne yapacağım? Şimdi ben bu tepsimi koyduktan sonra diğerini yumurta sürüp tırnaklama işlemini yapacağım. Öyle. Biraz daha mayalanacak 15 dakika. Zaten 15 dakika içinde pişmiş olacak arkadaşlar. Şimdi ben bunu da tekrar yumurtasını sürdükten sonra tırnaklama işlemine geçeceğim. Mutlaka bu birinci tepsimiz piştikten sonra diğer pidelerimizi yumurta sürüp tırnaklama işlemini yaptıktan sonra koyun arkadaşlar. Yani fırına atmadan önce yapıyoruz. Yanımızda bulunduruyoruz. Tırnaklama işlemini de şu şekilde görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne güzel kabarcıklar çıkıyor. Neden diğerinde önceden tırnaklayıp bekletmiyoruz ya da aynı zamanda fırına koymuyoruz? Çünkü arkadaşlar şeklimiz tamamıyla kalsın istiyorsak bu işlemi bu şekilde devam ettirmemiz gerekiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar kabarcıkları ve hamurumun güzelliğini. İnşallah piştikten sonra da bu kadar güzel ve yumuşak olacaklar. Ben sadece susam kullanacağım arkadaşlar. Çörek otuyla birlikte de yapabilirsiniz. Biz bol susamlı sevdiğimiz için bol susam dökeceğim üzerine. Dediğim gibi önceden ısıtılmış 250 derecelik fırına pidelerimi koyacağım arkadaşlar. Zaten şimdiden kabarmaya başladılar. 15 dakika öncesinden mutlaka ısıtılmış olması lazım fırınımız. Evet arkadaşlar, pidelerimi fırına gönderiyorum. Pidelerim fırındalar. Önceden ısıtılmış 250 derecelik fırına koydum pidelerimi. Kesinlikle diğer ekmeklerimde olduğu gibi sıcak su dolu kabı fırınımızın alt kısmına koymayı unutmuyoruz. Ve beklemeye geçiyoruz arkadaşlar.
Görüyorsunuz, harika kabarıyorlar pidelerim. Dediğim gibi bu mayalama işlemiyle bu şekilde çok güzel, harika kabarmış yumuşacık pideler elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi mutlaka birebir tarifin aynısını uygulamanız gerekiyor. Fırından çıktılar arkadaşlar. Yumuşacık, nar gibi kızardılar. Bakın kabarcık kabarcık üzerleri. Şu şekilde hemen gösteriyorum. Hala sıcak dumanı üstünde. Şu şekilde. Dumanı görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir pide tarifi. Bunu mutlaka deneyip yorumlarda bana bahsetmeyi, yaptım diye bahsetmeyi ve abone olmayı, beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben de söyleyeceğim. Görüşmeyin. Görüş. Ay, görüş. Arkadaşlar.